EGE'NİN HABERİ sektörleri ve firmaları tanıtmaya devam ediyor. Bugün İzmir Güzelbahçe ilçesinde bulunan Gölge'nin Bahçesi'ndeyiz. Birazdan işletme sahibi olan Mansur Bey ile bir röportaj gerçekleştireceğiz. İyi seyirler. Mansur Bey merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkürler. Öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz lütfen?
Tabii ki. Ee, ben Mansur Arslan. Ben aslında yaşamış olduğum bu şehirde doğdum. Ee, aynı zamanda da Güzelbahçe'nin de yerlisiyim. Ee, üniversite eğitimi gene çevre illerde tamamladıktan sonra uzun yıllar e, bir şirkette I T direktörlüğü yaptım. Ama turizm sektörüne girmek her zaman aklımda olan bir şeydi. E, dört yıl önce de onu gerçekleştirdim. Kısaca böyle bahsedebilirim sizden.
Şu an Gölge'nin Bahçesi işletmesindeyiz. İsminin anlamını bize anlatabilir misiniz?
Evet. Şöyle aslında özellikle yurt dışından gelen konuklarımız bunu çok fazla soruyorlar. Ee, neden Shadows, Shadows Garden değil Gölges Garden diye. Çünkü benim kızımın adı Gölge. Aynı zamanda bir de oğlum var. Ee, ismi de Kuzey. O yüzden e, görmüş olduğunuz iki evin bir tanesi Gölge'nin Bahçesi. Diğerinde de Kuzey'in evi deyip e, gerek Expedia, Trivago, Agoda, E T S Tour, Booking, Airbnb gibi sitelerde e, resmi olarak hizmet veriyoruz.
Buraya gelen misafirlerinize sunduğunuz hizmetler nelerdir?
Şöyle aslında e, buraya gelen misafirlerin bizden beklediği en önemli unsur temizlik, hijyen. Özellikle e, malum süreçlerden geçtiğimiz için Covid döneminde, bu pandemi zamanında bizden ilk bekledikleri her zaman o oluyor. Biz de elimizden geldiğince bunları e, yerine getiriyoruz. E, burada çok rahat, yani buranın bir otelden e, en büyük farkı şu, çok daha doğal bir ortam. Yani burada gidip kendi barbekünüzü yapabilirsiniz. E, nargilenizi içebilirsiniz. Açık havada müzik dinleyebilirsiniz. Sinema izleyebilirsiniz. Dolayısıyla genellikle burayı aileler tercih ediyor. Ya da e, doğayı çok seven insanlar tercih ediyor. Çünkü burada örneğin kırk tane meyve ağacı var. Verdiğimiz hizmetler kısaca bu.
Odalarınızdan da bahseder misiniz lütfen?
Tabii e, bahsettiğim gibi iki tane ayrı ev var. Bir tanesi aşağı yukarı altmış metrekare, tek bir suite odadan Amerikan tarzı yapılmıştır ve orası yüz elli yıllık bir bina restore edilerek e, yapılmıştır. Ama aslında dışarının görüntüsüyle içerisi çok farklıdır. Çünkü ben de bu e, geri bildirimi genellikle müşterilerimden alıyorum. Diğer evim ise e, orası aşağı yukarı yüz metrekare, iki katlı, e, içten merdivenli dubleks bir evdir. Ama tabii oranın da içi dışından çok farklı. Jacuzzi'den tutun işte ışıklandırmasına kadar birçok şey düşünülmüş ve emin olun sadece müşterilerimizin e, rahat etmesi için tasarlanmış e, şekilde sunuyoruz.
İleriye dönük hedefleriniz nelerdir?
Tabii ileri dönük hedeflerimiz var. Mesela dört yıl içinde e, ben bu sisteme Airbnb ile girdim tamamen tesadüf üzerine. Ama şu anda e, dördüncü e, konaklama, yani guest house'un konaklama evini açıyorum. E, bunun sayısını artırıp belki de burada çocuklarımın e, büyük bir butik otel yapmasını çok isterim açıkçası.
Yine bu sektörde ilerleyeceksiniz.
Tabii tabii ilerleyeceğim.
Buradan son olarak hem izleyicilerimize hem de buraya gelen misafirlerinize neler söylemek istersiniz?
Herkesi e, Gölgenin Bahçesi'nde bekliyoruz. Onlar emin olun e, buraya girdikten sonra e, misafir değil, ailemizin bir parçası oluyorlar çünkü.
Biz de sizlere çok teşekkür ediyoruz böyle değerli bir hizmet kazandırdığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyicilerimiz, sunmuş oldukları hizmetlerden dolayı Mansur Bey'e teşekkür ediyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.